Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın dört yüz seksen ikinci rivayetine geldik. Ali bin Davud Er-Raki'nin diyor bana şu mealdeki şiirini okudu. Kullu men kana la yu'akhike fillah fela tercu en yedume iha'uh. İnne hayral ihvani men kana fillah lehu dâme vudduhu ve safâuh. Seninle Allah için dostu, dost olmayan hiç kimsenin dostluğunun devam etmesini bekleme. Dostların en hayırlısı dostluğu Allah için olandır. Onun sevgisi ve samimiyeti devam eder. Yani kimse birine dostluk yapacağını eğer dünyalıksa bu menfaat bittiği anda onunla dostluğu da arkadaşlığı da biter. Bu evlilikte de böyledir. Eğer kişi evlendiği kimseyi Allah için evlenmediyse bu evliliklerinde de problemler olur, sıkıntılar olur. Belki de sonucu boşanmayla sonuçlanır. Meymun bin Mihran'ın şöyle dediği rivayet ediliyor. Raculani la tashabhuma sahibu me'keli su'in ve sahibu bid'atin. İki kişiyle arkadaşlık etme, kötü kazanç sahibi ve bidat sahibi. Meymun bin Mihran'ın Mihran şöyle dedi. Kâle li Umar ibn Abdülaziz la tusafi qati'a rahimin fe inna Allaha la'anahu fi ayeteyni minel Kur'ani. Ayetun fi'r-ra'di kavluhu tebareke ve teala ve yaqta'una ma emara Allahu bihi en yusala ve yufsiduna fil ard ulaike lehumul la'netu ve lehum su'ud dar. Ve ayetin fi sureti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem kavluhu فَهَلْ عَسَيْتُمْ اِنْ تَوَلَّيْتُمْ اَنْ تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ لَعَنَهُمُ اللّٰهُ فَأَصَمَّهُمْ وَأَعْمَى أَبْصَارَهُمْ. Ömer bin Abdülaziz diyor bana şöyle dedi. Akrabasıyla ilişkisini kesen kimseyle dostluk kurma. Zira Allahu Teala akrabasıyla ilişkisini keseni Kur'an'ın iki ayetinde lanetlemiştir. Bunlardan biri Yüce Allah'ın Ra'd suresindeki şu ayetidir. Allah'a verdikleri sözü kuvvetle pekiştirdikten sonra bozanlar ve Allah'ın riayet edilmesini emrettiği şeyleri, bağları koparıp terk edenler ve yeryüzünde fesat çıkaranlar, işte lanet onlar içindir ve kötü yurt cehennem onlarındır. Diğeri de Muhammed Aleyhisselam'ın suresinin şu ayet-i kerimesi. Demek sizler iş başına gelecek olursanız yeryüzünde bozgunculuk yapacak, akrabalık bağlarını da koparacaksınız, öyle mi? İşte bunlar Allah'ın kendilerini lanetlediği, bu yüzden kendilerini sağır ve gözlerini kör kıldığı kimselerdir. Lokman Aleyhisselam oğluna şöyle demiş. Kâle Lokmanu libni ya buneyye men la yemliku lisanehu yendem ve men yukthiril mira'e yuştem ve men yusahib sahibe su'i la yeslem ve men yusahib saliha yagnem.
Lokman Aleyhisselam oğluna, oğulcuğum, diline sahip olmayan pişman olur. Çok tartışan sövülür. Kötü arkadaşla arkadaşlık eden kötülükten kurtulamaz. İyi kimselerle arkadaşlık eden de kazanır. Süleyman bin Yesar da şöyledir. Teveddudun nasi ve isti'tafuhum nisful hilmi. İnsanlara sevgi ve şefkat göstermek hilmin, aklın yarısıdır. Hasan el-Basri de Yebne Adem rubbe ahin leke lem telidhu ummuk. Ey insanoğlu, unutma, senin nice kardeşlerin daha var ki onları annen doğurmamıştır. Yani annen doğurmadığı halde öyle kardeşlerin var ki onlar belki kardeşinden daha ötedir, daha ileridir. Hikmet sahiplerinden birisi şu, ya da bazıları şöyle dediler. Eyyuhuma ahabbu ileyke ahuke em sadikuk? Kâle innema uhibbu ahi ize kâne li sadikan. Şu ikisinden hangisini daha çok seversin? Kardeşini mi yoksa dostunu mu denildi. Bilge zat da ben kardeşimi ancak bana dost olduğunuz, olduğu zaman severim dedi. Yani ben kardeşimi de dost olduğu zaman severim. Süleyman bin Yesar Ebu Eyyub olup Hicretin otuz dördüncü miladi altı yüz elli dört senesinde doğmuş. Müminlerin annesi Meymune'nin mevlası yani azatlı kölesi, Medine'deki yedi fukahadan birisidir. Hicretin yüz dokuzuncu yüz yedi miladi yedi yüz yirmi beş senesinde vefat etmiştir. Bu bilgileri bize Zirikli aktarıyorlar. Kitabımızın dört yüz seksen dokuzuncu rivayetine geldik. Hazreti Ali radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. El qaribu men qarrabetu'l meveddeh ve in ba'uda nesebuh vel ba'idu men ba'adethu'l adavetu ve in qaruba nesebuh. Ala la şey'e akrabu ila şey'in min yedin ila cesed ve innel yede iza fesedet kuti'at ve iza kuti'at husimet. Asıl yakın, soyu uzak da olsa sevginin kendisini sana yaklaştırdığı kimsedir. Asıl uzak ise soyu sana yakın da olsa beslediği düşmanlıktan dolayı kendisini senden uzaklaştırdığı kimsedir. Dikkat edin! Hiçbir şey bir şeye elin cesede olan yakınlığından daha yakın değildir. Oysa el çürüdüğü zaman kesilir, kesilince de koparılır. قِيلَ لِبَعْدِ الْحُكَمَاء أَيُّ شَيْءٍ هُوَ أَعْظَمُ عِنْدَ النُّفُوسِ قَدْرًا وَهِيَ عَلَيَّ أَشَدُّ تَفَجُّعًا قَالَ فَقْدُ خِلٍّ مُشَاكِلٍ وَقُرْبُ شِكْلٍ مُوَافِقٍ.
Bilginlerden birine insanların yanında en değerli ve kaybettiklerinde en çok üzüldükleri şey nedir diye soruldu. Bilge kimse insanın kaybettiğinde en çok üzüldüğü şey kendisine ahlakça benzeyen bir dostu kaybetmesidir. En değerli şey ise kendisine uygun bir arkadaşın yakınlığıdır. وَقِيلَ لِبَعْدِ الْحُكَمَاء مَا أَقْرَبُ شَيْءٍ قَالَ الْأَجَلُ قِيلَ فَمَا أَبْعَدُ شَيْءٍ قَالَ الْأَمَلُ قِيلَ فَمَا أَوْحَشُ شَيْءٍ قَالَ الْمَوْتُ قِيلَ فَمَا أَسَرُّ شَيْءٍ قَالَ الصَّاحِبُ الْمُوَاتِي. Bilginlerden birine insanlara en yakın şey nedir diye soruldu. Bilge zat eceldir dedi. En uzak şey nedir denildi. Emeldir dedi. İnsanı en tedirgin eden şey nedir denildi. Ölümdür dedi. İnsanı en çok mutlu eden şey nedir denildi. Arkadaşına uyum sağlayan arkadaştır dedi. Bize Ebu Musa İmran bin Musa el-Mueddib anlattı. Dedi ki hikmet sahiplerinden birine gerçek dostun taşıması gereken şartlar nedir diye soruldu. Bilge zat da şöyle cevap verdi. Kâle en yusâideke ala cemî'i emrik ve yuzhiral hasene anke ve yuzî'ahu leke ve yesturul kabiha aleyke ve yedfa'ahu anke ve yuheccinehu indeke ve yu'arrifeke uyubeke ve yestenzileke birifqin minha ve yukhbirake bimahasinika ve yahutheke ala ziyadeti minha yefi leke inden naibe ve yeşukeke fil musibe fe izâ feale zâlike fehuve sadîkul vedûd. Bilge zat bütün işlerde sana yardım etmesi, gerçek dost yani, senden zuhur eden güzel şeyleri ilan edip yayması, kötü şeyleri örterek senin hakkında onları reddetmesi ve yanında onları sert bir dille ayıplaması, ayıplarını sana bildirerek yumuşaklıkla onlardan vazgeçmeni istemesi, yaptığın güzel şeyleri sana bildirip seni onlara arttırmaya teşvik etmesi, afet anında üzerine düşeni yayması, yapması ve musibet anında sana musibetinde, üzüntünde ortak olması, bunları yaptığın zaman bil ki o seni çok seven bir dostundur. <clears throat> Yine bilgelerden birine Eyyü seferin atval kâle men kâne fî talebi sahibi sahibin yardah. En uzun sefer, yolculuk hangisidir denildi. Bilge zat da kendisini memnun edecek bir arkadaş aramaya çıkanın yolculuğudur dedi. Yani böyle bir arkadaşı bulmak zordur.
<clears throat> Muhriz bin Fadıl Errazi bana diyor şu mealdeki şiiri okudu. La tardayanna mines sadiki bi keyfe ente ve merhaben bik hatta tucerribe ma ledeyhi bihacetin in lem tekun lek. Fe iza vecedte fi'alehu kema mekalihi fihi febihi temessek. Dosttan nasılsın ve merhaba sözlerine razı olma. Ta ki sende olmadığında onun yanındakiyle ihtiyacını gidermeye deneyinceye kadar. Onun yaptıklarını da sözleri gibi bulduğunda ona sımsıkı sarıl. Yani senin dostun zor zamanda belli olur. Zor zamanda da senin yanındaysa o zaman o gerçek dosttur, o dostu bırakma demektir. İbn-i Dulabi'nin bana diyor okuduğu şiir şöyledir. Kullu mri'in yevmen seyakdi nahbeh in kerihel mevte ve in ahabbeh mel harru illa limen yuvasi sahbeh velel fete illel muti'u rabbeh. Herkes bir gün ölecek. Ölümü sevsin veya sevmesin. Hür ancak arkadaşlarına yardım edendir. Yiğit de ancak Rabbine itaat edendir diyor şair İbn-i Dulabi rahimullah. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.